Nostalji yuva hasreti demekmiş aslında. Ülkesinden, evinden ayrı kalanların ait oldukları yeri özlemesi demekmiş. Tam da böyleydim ben. Bir insanı özler gibi değil, vatanımı özler gibi özledim ben seni.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Orhun Afife'nin Hira'ya yaptığı eziyetleri gördükten sonra annesine karşı büyük bir savaş açacak, ama Hira'nın dimdik ayakta olması ve Afife'ye karşı boyun eğmemesi Orhun yeniden etkileyecek, Afife Hira'nın yine Orhun'u etkilemesinden korkacak, Hira her ne kadar Orhun'dan kaçmak istese de, Orhun'un ona ve kızı için annesinin karşısında durması Orhun'un iyi niyetini gösterecek. Öte yandan Defne başta Hira'ya oldukça üzülecek, Hira'nın konakta gitmesi için de elinden geleni yapacak, ama Zerrin Defne'nin aklını karıştıracak, Hira'dan kurtulmak için elinden geleni yapacak. Defne her ne kadar Hira'ya kötü olmak istemese de Zerrin'in tüm düşüncelerini değiştirmesi, Orhun ve Hira'nın büyük bir ikilemde kalması mı sağlayacak? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.